Hoş geldiniz. Ben Ceyda Erenoğlu. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Farkındalık çok önemli çünkü aslında farkında olunca, bilimsel olanı bilince çok şey değişiyor. Canlar kurtuluyor, insanların yaşam kalitesi artıyor, ah keşkeler ortadan kalkıyor. Dolayısıyla bunu yakalamak, bunun farkında olmak gerekiyor. Bugün farkındalığı arttırmak için, meme kanseri farkındalığını arttırmak için çok çalışan, belki de bu işe ömrünü adamış isimlerden biriyle birlikteyiz. Meme Sağlığı Derneği, Memeder'in kurucusu ve onursal başkanı Profesör Doktor Vahit Özmen yine kırmadı ve geldi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim. Zevk benim için.
Çok teşekkürler.
Davetinize katılmak. Teşekkür ederim ben de çağırdığınız için.
Şimdi kadınlarda en çok görülen ve en çok ölüme neden olan kanser türü. Aslında biliyoruz ki erken teşhis edilmesi halinde artık sizin mesleğe ilk başladığınız yıllarla karşılaştırıldığında neredeyse %100'e yakın bir iyileşme imkanı var. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru söylüyorsunuz.
O zaman bu ölümler insanı çok üzüyor olmalı.
Çok haklısınız. Çok üzülüyoruz. Hem ölümlerden üzülüyoruz hem organ kaybından üzülüyoruz. Geciktiği zaman memeyi almak zorunda kalabiliyoruz. Bu da kadın için çok önemli bir şey. Bir şeyi eklemek istiyorum. Eskiden akciğer kanseri tüm insanlarda en sık görülen kanserdi. Ama bu yıl yayınlanan Dünya Sağlık Örgütü raporunda meme kanseri akciğer kanserini geçmiş durumda. Yani meme kanseri bugün tüm insanlarda en sık görülen kanser.
Yani aslında ölümleri engelleme imkanımız var ama kanserdeki artışı engelleyemiyoruz. Bu çok iyi bir haber değil.
Evet,
Aslında ihmal olması durumunda yine istenmeyen sonuçlarla karşılaşıyoruz ama insanın elinde olan nedenlerle bunu yapamaması gerçekten yıpratıyor ve üzücü.
üzücü, yıpratıcı. Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi meme kanseri önlenebilen, meme kanseri erken tanıyla %100 yaşam şansı veren, erken tanıyla memeyi koruma şansı veren, erken tanıyla lenfödem riskini azaltan, lenfleri almamız da söz konusu olmuyor. Dolayısıyla yani burada erken tanı çok önemli. Korunma, vücut kitle indeksinin yani şişmanlığın önlenmesi, ideal bir kiloda olmak ve düzenli egzersiz yapmak, bu önleyici bir şey. Bu da yapılabilir bir şey.
Evet.
Önleyebiliriz de. Aynı zamanda meme kanserinde erken tanıyla %100'e yakın bir sağlıklı yaşam ve organ koruma şansımız var.
Şimdi yanlış söylüyorsam düzeltin lütfen. Her yıl 2,1 milyon insan meme kanserine yakalanıyor deniyor. 670 bin civarında mı bir ölümden bahsediliyor?
Evet, çok doğru, doğru.
Türkiye için oran nasıl?
Türkiye'de yaklaşık her yıl 25 bin yeni hastayla karşılaşıyoruz. Bu bir tahmini rakam. Tabii kayıp mortalite oranını vermek biraz zor ama Belki 5-6 bin civarında kayıp vermek, yani meme kanserinden kaybettiğimiz hasta sayısını belirtmek mümkün.
Peki şöyle bir şey, her 8 kadından birinin meme kanseriyle karşılaşma riski var, öyle değil mi? Bu aslında azımsanmayacak bir oran, oldukça yüksek bir oran.
Evet efendim. Kesinlikle. %12 bu giderek de artıyor. Yani kadınların %12'sinde her 8 kadından birinde yaşamı süresince meme kanseri ile karşılaşılabiliyor.
Peki burada karşımıza çıkan şey ihmal ise eğer, en çok kimler ihmal ediyor diye sorayım.
En çok bu konu hakkında, meme kanseri hakkında bilgisi olmayan ve farkında olmayan kadınlarda ihmal çok fazla. Yani ben kısa bir örnek vereyim. Bizim Bahçeşehir'de Memeder olarak 2009-2019 arasında yaptığımız 10 yıllık bir çalışma var. Bu çalışmaya başlarken Bahçeşehir gibi sosyal kültürel eğitim düzeyinin nispeten iyi olduğu bir bölgede dahi mamografisini yaşamı boyunca çektiren 40-69 yaş arası kadın sayısı oranı %50'nin altındaydı. Düşünün, yani o bölgede oturan 1500'e yakın kadında yaptığımız çalışmada bu kadınların yarısından daha azı yaşamında bir defa mamografi çektirmiş kadınlardı. Yani aslında en az 2 yılda bir çektirmesi gerekirken, halbuki bu bilimsel çalışmayı yapıp kadınlara bilgi verdiğimiz zaman, onları evlerinden davet ettiğimiz zaman %85 oranında düzenli olarak mamografi çektirme şansı buldu aynı kadınlar. Demek ki bunların bilgilendirilmeleri, yine orada yaptığımız bir çalışmada medyanın, yani sizin gibi bu konuyla ilgili televizyon yapım, program yapımcıların çok büyük rolü var. Medyadan daha çok öğreniyorlar. Bu olayın önemli olduğunu, mamografi çektirmeleri gerektiğini, mamografinin riskinin çok düşük olduğunu ve mamografinin KETEM'lerde, yani kanser erken teşhis merkezlerinde, devlet hastanelerinde, devlet üniversite tıp fakültelerinde ücretsiz olduğunu bilmeleri lazım, çektirmeleri lazım. O zaman hem kendileri için büyük bir kazanç, hem ülke için bir kazanç. Çünkü tedavi giderleri de devlet tarafından karşılanıyor.
Çok doğru.
Bu çok önemli bir şey.
Biz de medya mensupları olarak yaptığımız işin bilincinde ve sorumluluğunda olalım. Ne kadar önemli bir iş yaptığımızın bu anlamda farkında olalım.
Çok önemli, çok önemli. Mesela bir dizide mesela meme kanseri konusunda aydınlatıcı bilgi vermek. Mesela şu 30 gün boyunca, bugün 27 Ekim, çok az program yapıldı televizyonlarda. Meme kanserinin 1985'ten beri Amerika ve Batı Avrupa'da her Ekim ayında Tekrarlanan, kutlanan bu farkındalık ayını bizde de daha yoğun bir şekilde işlenmesi gerekir. Çok az izleyebildim ben. Ama sizin katkınızla sanıyorum daha çok kitleye ulaşabileceğiz.
İnşallah. Araştırmalar gösteriyor ki toplum tabanlı taramalarla kadınların olası bir kanser gelişimlerini henüz erken evrede klinik bulgular ortaya çıkmadan yakalamak, öyle değil mi, tespiti meme kanserine ölümleri önemli ölçüde azaltıyor.
Çok çok önemli bir nokta bu. Eğer kadınlar herhangi bir semptom olmadan düzenli tarama programına katılırsa, meme kanseri tanısı konulduğunda her 4 kadından birinde sıfır evrede tanı konuyor. Yani düşünün, sıfır evre demek %100 sağlıklı yaşam demek. %50'sinden fazla da birinci evrede tanı konuyor. Biz aynısını Bahçeşehir'de yaşadık. Orada 10 yıllık takiplerimizde kaybettiğimiz hasta yok. %82'sinde çok erken tanı koyduk. Dolayısıyla düzenli olarak davetle ya da kadının farkında olarak mamografi taramasına katılması mutlak surette sağ kalım şansını, meme koruma şansını artırıyor.
Hocam, tarama deyince en akla gelen yöntem mamografi.
Mamografi.
Şimdi bir takım eleştiriler söz konusu olsa da bilimsel olanı, bilimsel verileri ortaya koymak lazım. Yani mamografi zararlıdır çünkü cümlesinin ardından gelen bazı gerçeklikler olabilir. Ama mamografi hayat kurtarır, mamografi yararlıdır, mamografi hala elimizdeki en önemli güçtür dediğimiz zaman onun da arkasını doldurmak gerekir. Ben sizden bu ikisini de yapmanızı istiyorum şimdi.
Kesinlikle. Tabii şimdi İngiltere'de İngiltere Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir çalışma var. Mamografinin oluşturduğu radyasyonla meme kanserine yakalanma riski %50'de 1. Çok düşük. Yani 150 kadın yaşamı boyunca mamografi çektirirse bir tanesinde kanser gelişme riski olabilir.
Acaba kaçı kurtulur?
Radyasyona bağlı. 150 kadın kurtulacak. Yani bir kadın tanı alacak ama o da tedavi olacak. Çünkü erken tanı alacak. Ama 150 kadının yaşamı kurtulacak.
Yani bu düşük enerjili X dalgaları kullanarak memedeki patolojileri saptıyoruz, öyle değil mi mamografiyle?
Tabii şimdi verilen radyasyon dozu çok düşük. Yani uzak bir mesela Atlantik'i geçen bir uçak yolculuğunda alınan radyasyon kadar.
New York'a gidelim.
New York'a gidiş kadar. Dolayısıyla ihmal edilebilir bir radyasyon. Zaten radyasyonu biz kullandığımız elektronik cihazlardan alıyoruz. Mamografinin sağlayacağı yaşam şansı verdiği radyasyon karşısında çok daha fazla. Dolayısıyla ihmal edilebilir bir doz ve 1963 yılından beri tüm dünyada tarama yöntemi olarak kabul edilen Ve meme kanserinden ölümleri %40 civarında azaltan bir tarama yöntemi. Alternatifi yok. Şu an mamografinin dışında meme kanserinin erken tanısı sağlayacak başka bir tarama yöntemi yok.
Düzenli mamografi meme kanserinden ölümleri %40 civarında dediniz.
Kesinlikle.
Veriler böyle farklı. Bazılarında işte Sağlık Bakanlığı %20 olarak açıklıyor. Bazı yerlerde %65'e varan oranlar var ama galiba burada ortalamasını alıyoruz, değil mi?
Tabii ortalama bu %40 oranı yapılan tüm çalışmaların meta analiz sonucu elde edilen bir rakamdır. Ve yaş gruplarına göre bu oranlar değişir. Onun için böyle bir farklılık olabilir.
Evet.
Bir de kullanılan yöntem, yani bu analizi yaparken, oran belirlerken her ülkede farklı, tarama yöntemi farklı, kullanılan cihaz farklı. Mesela konvansiyonel eski mamografide atlama ihtimali fazla. Şu anki tomosentez dijital mamografide yakalama şansı fazla.
Evet.
Okuyan teknisyenin, radyograförün deneyimi önemli, radyoloğun yorumu önemli. Dolayısıyla bir sürü faktör var ama kesin olarak meme kanserinden ölümleri %50'ye yakın azaltıyor.
Bu çok önemli bir oran. Düzenli mamografiden kasıt nedir? Yani hangi yaşta, hangi aralıkta, risk grubunda, hangi aralıkta ve Türkiye olarak şu anda dünya standartlarına uygun bir model içerisinde miyiz?
Evet. Şimdi Türkiye'den başlarsak, Türkiye'de 2010-11 yılına kadar, yani bizim tarama programımızın sonuçları çıkmadan önce Avrupa Birliği gibi 50-69 yaş arasında 2 yılda bir yapılıyordu mamografik tarama. Ama biz şunu gözlemledik, Türkiye'de nüfus genç. Yani bizim 50 yaş altı meme kanseri oranımız tüm kanserlerin neredeyse yarısı kadar. Halbuki Amerika'da 50 yaş altı kanser oranı %25. Bizde %50'ye yakın. Biz o zaman hem kendi kayıt programımız hem de Bahçeşehir tarama programı sonuçlarına göre kanser dairesiyle görüşerek bu bilimsel çalışma sonuçlarını sunduk ve meme kanseri tarama yaşını 40'a indirdik Türkiye'de.
Yani kişiden kişiye olduğu gibi ülkeden ülkeye de değişiklik gösteriyor.
Ülkeden ülkeye, çünkü nüfus yapısına göre ve bir de kadınların farkındalık düzeyine göre, bilgi düzeyine göre.
Elbette.
Siz bunu 40 yaşına alıp kadını da tarama merkezlerine davet ettiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde erken tanı sağlama şansınız var.
Hı hı.
Çünkü genç kadınlarımızda mesela 40 yaş altında bizde %17-20 civarında meme kanseri var. Ama bu oran Amerika'da %3, Avrupa'da %6. Yani bizim nüfusumuz genç olduğu için genç kadınlarda görülme oranı da yüksek çıkıyor.
Kaç yıldır meme kanserli hastalarla uğraşıyorsunuz?
43 yıl.
40 yıl önce 40 yaş altında meme kanseri oranı ile şimdi 40 yaş altında meme kanseri oranı çok mu farklı diyecektim.
Çok fark var. Çok fark var. Çok fark var. Çünkü her şey değişti. Bir kere yaşam tarzımız batıya benzedi. Geç doğum var, erken adet görmeye başlayan östrojen hormonunun daha çok etkisine maruz kalıyor kadınlarımız. Bu bir risk faktörü. Bizde nüfus yaşlanması var. Mesela yaş uzadıkça kanser riski artıyor.
Türkiye nüfusunda bir artış var. Bunlar hep kanser, bir de mamografik taramaya davet var. Yani bazı kanserler vardır, meme kanserleri. Kadını hiç tarama yapmasanız da yaşam boyunda o kanser invazif, saldırgan bir hale gelmiyor. Dolayısıyla mamografinin sık sık bir menopoz polikliniğinden ya da KETEM'den ya da bir devlet hastanesinde çekilmesi hiç şikayeti olmayana erken tanı şansı sağlıyor. Kanser sıklığının da artmasını sağlıyor. Bir sürü faktör kanserin günümüzde çok artmasının nedeni olarak karşımıza gelebiliyor. Tarama sıklığına yani biz bugün 40 yaşından sonra standart olarak 2 yılda bir mamografik taramayı 69 yaş, hatta yaşam boyu tavsiye ediyoruz. Sağlık Bakanlığı da geçtiğimiz yıl yayınladığımız, birlikte hazırladığımız bir kılavuzda bu tarama yaşını 40 yaşından sonra 69'a kadar 2 yılda bir olarak onaylamıştır ve kendi web sayfasında var Sağlık Bakanlığı'nın. Dolayısıyla 40 yaşından sonra 2 yılda bir standart önerdiğimiz tarama. Ama şöyle bir şey var Ceyda Hanım. Kadında risk faktörleri vardır. Annesinde vardır, kız kardeşinde vardır, kızında vardır. Onun daha önce taramaya alınması söz konusu. Mesela 40 yaşında meme kanseri tanısı alan bir kadında kızının 30 yaşından sonra taramaya başlaması lazım.
Riskli grupta yer alanlar daha dikkatli olacaklar.
Risk grupta genetik taşıyıcı olanlar vardır %10 civarında. Gen testi pozitifse o zaman bunun 25 yaşında taramaya başlaması lazım.
Bu BRCA1 mi?
BRCA1-2 dediğimiz, şimdi ona eklenmiş 10 tane daha gen var.
Evet.
Araştırmalar artıyor. Dolayısıyla genetik çalışmasında, panelinde meme kanseri riskli genlerini taşıyan kadınların da daha erken dönemde, mesela 25 yaşında mamografide yoğun bir meme görüntüsü vardır. Onun yerine MR'la tarama yapılabilir, ultrasonla yapılabilir, fizik muayene yapılır.
Evet.
Dolayısıyla bunu kadının gittiği aile hekimi, kadın doğum uzmanı ya da genel cerrahi uzmanı bu sıklığı belirleyecek. Ne kadar sıklıkla yapılacak, ne zaman muayeneye geleceksin ultrasona, hekim kontrolünde bu taramanın sürekliliğinin olması gerekir.
Şimdi siz söylerken bir şey dikkatimi çekti. Dediniz ki işte kadınlar çalışıyorlar, geç doğum, belki emzirmeme vesaire filan.
Evet, kısa süren emzirme, bunlar risk faktörleri.
Bize hep hedefler koydular. İşte çalışın, ayaklarınızın üzerinde durun, geç de olsa evlilik olur, işte şöyledir böyledir filan. Ama diğer yandan doğum bölgelerimize baktığımızda kadınlar için, oradaki kadınlarımız için erken yaşta çocuk doğurma, çok çocuk sahibi olma, emzirme vesaire daha ön planda. Şimdi bu işin içinde bir çelişki var. Yani ya biz yanlış biliyoruz ya onlar, ne yapacağız, ortasını nasıl bulacağız?
Tabii denge kurmak lazım.
<laughs> Evet.
Şimdi gerçekten bizim Muş'ta yaptığımız bir çalışmada meme kanseri sıklığı batıya göre, İstanbul'a, İzmir'e göre yarı yarıya daha az. Söylediğiniz gibi erken doğum, uzun süren laktasyon, doğum sayısının fazla olması, östrojene maruz kalma, süresini kısaltıyor. Dolayısıyla onlarda meme kanseri riski biraz daha düşük oluyor.
Evet.
Ama maalesef onlarda da ileri kanser çok fazla. Mesela Diyarbakır'da bir çalışmamız var. %50'den fazlası ileri kanser, lokal ileri ya da metastatik.
Evet.
Yani Batı toplumunda da söylediğiniz gibi kadınların daha çok iş yaşamı, akademik yapıları, kariyerleri bu olayları, yani gebelik, süt verme olayını geciktiriyor, süt vermeyi kısaltıyor. Ben hep şunu tavsiye ediyorum. Yani tamam bir kariyeriniz var ama mesela 35 yaşından sonra doğum yaptığınız zaman meme kanseri riski artıyor, katlanıyor, 2-3 kat daha fazla oluyor. Ertelemeyin. Yani tamam eğitiminizi tamamlayın, bir kariyere başlayın ama biraz ara verebilirsiniz. Yani bu sizin yaşamınızı değiştirecek, meme kanseri riskinizi azaltacak ve mutlaka işe devam etseniz bile işte bugün sütü sağan pompalar var. Yani onu iş yerinde kullanarak laktasyon süresini uzatın, spor yapın ve kilonuzu ideal düzeyde tutarak meme kanseri riskini azaltın. Yani bir denge kurmak lazım.
Şimdi genetik yatkınlık önemli, risk faktörü önemli. Kişilik yapısı mutlaka önemli. Yani bunlar, şimdi mesela stres eskiden bu derece belirgin değildi. Stres faktörü de artık birçok kanser çeşidi için çok önemli hale geldi. Ama bir de şunlar var mesela, değiştirebiliriz tütün kullanımı, değil mi? Alkol belki çok tüketimi, hareketsizlik. Yani şişman olmayalım, hepimiz ideal kilomuzda olalım, ne güzel olur.
Tabii, tabii.
Ne kadar azaltırız mesela meme kanseri riskimizi?
En az %10 var.
Bununla ilgili örnekler verir misiniz bize?
Çalışmalar, araştırmalar var. Mesela haftada toplam 7 saat egzersiz yapmanın Harvard'dan yapılan bir çalışma vardı. Biraz eski bir çalışma. %30 civarında meme kanseri riskini azaltıyor. Biz ne öneriyoruz bugün? İşte her gün 5.000, 10.000 adım arası yürüyün. Yani yürüyüş yapın.
Evet. Evet.
Beslenmenize dikkat edin. Yani çok zor değil aslında. Yani iki öğün yemek, işte mevsim sebzesi, karbonhidrat alımını kısıtlamak, işte ana besinimiz ekmeği daha az tüketmek, akşam erken yemek yemek, yemekten 2 saat sonra bir yürüyüş yapmak. Çoğu mahallelerde yürüyüş parkları var. Sabah erken kalkıp spor yapmak, yürüyüş yapmak. Yani bunlar çok zor şeyler. Bunlar bir yaşam tarzı olmalı.
Peki mesela bunu toparlayacak olursam, diyelim ki ben sigara içmiyorum, alkol, sosyal içeceğimi pek tüketmiyorum, hareketime dikkat ediyorum, beslenmeme dikkat ediyorum, kilo kontrolü de sağlıyorum. Ailemden meme kanseri riskim var. Ben ne kadarlık bir riski bertaraf etmiş olurum tüm bunlara dikkat edersem?
En az %50 azaltırsınız riskinizi. Çok önemli bir şey.
Ya işte bunu demek istemiştim.
Evet, %50 en az %50 azaltırsınız.
Hocam çok güzel <laughs> söyledi, çok net söyledi.
Bir kere böyle bir yapı içerisinde mamografiyle görüntü daha iyi alınabilir. Ultrason Daha rahat tanı koyabilir. Yani meme yoğunluğu azalmış sporunu yapan, bizim söylediğimiz riski azaltıcı faktörleri uygulayan, azaltan kadınlarda tanı daha da kolay olabilir.
Şimdi hastalığın 3'te 1 hastada, yine yanlış söylüyorsam düzeltin lütfen. Sadece memede lokal iken lenf nodüllerine yayılmadan fark edilmesine karşın diğerlerine daha geç evrede teşhis konuyor. Bu da ne demek? Yaşam kalitesinin düşmesi demek, hastanın hayatını kaybetmesi demek, ah keşkelerle dolu bir yaşam demek. İşte o yüzden erken teşhis bu kadar önem taşıyor. Bu çileleri çekmeye gerek kalmıyor. Ne dersiniz?
Evet, yani <clears throat> böyle bir erken tanıda hastalık 3 grupta zaten değerlendiriliyor evre olarak. Söylediğiniz gibi lokalse, memedeyse ve küçük boyuttaysa hem lenflerinizin alınmasına gerek yok. Çoğunda bu hastaların, lokal hastaların kemoterapiye gerek yok. Hem meme korunabiliyor. Dolayısıyla çok önemli bir şey erken tanı. Yani diğer kanserler gibi değil meme kanseri. Meme kanseri taramanın ve erken tanının yaşamı kurtardığı ve organı, memeyi kurtardı. Meme kadın için çok önemli bir organ. Kaç yaşında olursa olsun meme kaybı bir depresyon, bir sıkıntı, bir anksiyete yaratıyor kadında. Dolayısıyla yani erken tanı diyoruz, çok zor bir şey değil. Yani devletimiz bunu ücretsiz olarak sağlıyor. Tarama programları ücretsiz. Türkiye'de 300 civarında kanser erken teşhis merkezi var.
Mobil olanlarla mı birlikte?
Mobil tarama var. Mobille beraber. Mobil sayısı da 120 civarında. Yani bunlar çok önemli.
Çok önemli. Ücretsiz olarak yaptırabiliyorsunuz.
Çok büyük, ücretsiz. Sadece meme kanserini taramıyor bunlar. Kalın bağırsak kanserini tarıyor. Rahim ağzı kanserini tarıyor. Ücretsiz bir tarama var. Lütfen yani birkaç saatinizi ayırın. Yılda bir defa, 2 yılda bir defa bu tarama programlarına katılın.
Şimdi 1,5 yılı aşkın bir zamandır değil mi? Dünya Covid-19 pandemisiyle boğuşuyor. Hepimiz şaşırdık. Ne olduğunu anlayamadık ve maalesef hayatımızın bir gerçeği haline dönüştü. Size olan yansımasını merak ediyorum. Yani hastalar başvuruda geç kalıyorlar mı? Taramalarını ihmal ediyorlar mı? Ve bunun sonuçları size nasıl yansıdı?
Bunun sonuçları Covid-19 pandemisi her açıdan olumsuz yansıdı. Şimdi kendileriyle Kanser Dairesi ile Sağlık Bakanlığı'nın bir toplantıda görüştüğümüz için ve izinleri nedeniyle paylaşabiliyorum. Normalde hedef kitle olan ve 2019 pandemisinden önce Senede yaklaşık 3,5 milyon kadın tarama programına katılırken KETEM'lerde, bakanlığa bağlı yapılarda bu sayıda %50 civarında azalma olmuş pandemi nedeniyle. Yani bu müthiş bir rakam, çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir oran.
Kadın bulaş korkusuyla zaman zaman da lockdownlar oldu. Yani sokağa çıkma kısıtlaması oldu.
Elbette.
Dolayısıyla taramaya katılamadı. Zaten çok gönüllü gelmiyor kadınlarımız. Yani gelmemenin altında psikolojik nedenler var. Bilgisizlik var. Ben kanser olursam kurtulamam, tedavi olamam, yük olurum falan gibi bir sürü kadınlarda bir psikolojik sorular var. Kafalarında, düşüncelerinde farklılıklar var. Dolayısıyla bu pandemide bunu iyice artırdı. Bir başka çalışma yaptık biz, araştırma yaptık. Bizim meme sağlığı merkezimize bu pandemi sürecinde gelen hasta oranında kanser tanısı alıp geliyor bize hastalar tedavi için. Kanser tanısı alıp gelenlerde %20 azalma var. Bırakın taramayı. Ve metastatik meme kanserinde. Yani artık olay memeden ve koltuk altından çıkmış, kemik diğer organlara geçmiş. Onlarda istatistiksel olarak anlamlı bir şekilde 3 kata yakın bir artış var. Yani metastatik meme kanseri, lokal meme kanseri oranında artış var pandemi sürecinde.
Yani aslında hastalıktan, Covid-19'dan kaçalım derken, evet.
Derken böyle bir risk var, böyle bir gecikmiş tanı ve metastaz riski var. Aslında şunu zaten bilim adamları medyada paylaşıyorlar. Korunarak, yani maskenizi takın, sosyal mesafeye dikkat edin, temizlik kurallarına uyun ve gerekli olan kontrollerini, sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Bu aynı zamanda mesela kalp hastaları için de söz konusu.
Elbette, bütün hastalıklar için.
Enfarktüs geçiren, tabii kardiyolojik problemle kaybeden hasta sayısında artış var, gecikmeler var. Tüm hastalıklarda, kanserde maalesef pandemi süreci böyle bir sorun yaşadı.
Evet, biz de sıklıkla dile getiriyoruz bunu zaten. Sizin alanınızda onlardan biri ama %50 oranını duymak beni de gerçekten şaşırttı.
Evet, %50 taramaya katılımda azalma.
Bu derece yüksek olduğunu bilmiyordum.
Lütfen, lütfen mutlaka bu tarama programlarına katılın, mamografi çektirin. Erken tanının mutlaka size büyük bir getirisi olacak.
Çok kısaca şunu da sormak istiyorum. Meme kanseri aslında çok yönlü bir hastalık. Yani çok psikososyal yönleri de konuşulur.
Çok.
Biz bugün özellikle farkındalığa, meme kanseri farkındalık ayı nedeniyle dikkat çekmek istedik ama şimdi tedavi açısından cerrahi, kemoterapi, radyoterapi, şimdi immünoterapiden çok söz edilir oldu. Bir kere immünoterapi nedir? Çok kısaca bize onu özetler misiniz? Ve meme kanserinde ne tür değişikliklere, ne tür iyi sonuçlara, yüz güldüren sonuçlara yol açtı?
Şimdi genelde şöyle bir bilgimiz var. Kanser, immün sistemi, bağışıklık sistemi düşük, çökmüş insanlarda ortaya çıkıyor sıklıkla ve çabuk yayılım gösteriyor.
Evet.
Bunu her organda hücreler yaşlanır, değişim gösterir.
Ve meme kanserinde de hücrelerin, memedeki sağlıklı hücrelerin ölümü söz konusu, değişim. İşte bu ölüm bazı nedenlerle durdurulabiliyor. Yani hücre ölümünde durma ve hücrenin yapısında, genetiğinde değişim oluyor. Bunu yapan bir takım belirteçler var, immün checkpoint. İşte bugün bu kanser hücresine dönüşümü sağlayan bu bozuklukları saptama ve onları ortadan kaldırmak için, yani bağışıklık sistemini eski haline getirmek için yeni ilaçlar var. Ve bu konuda bir Japon, bir Amerikalı araştırmacı Nobel ödülü aldı.
Evet. Hı hı.
Yani bağışıklık sistemini engelleyen, hasar yapan noktaları yakalamak, onları ortadan kaldıracak ilaçlar vermek. Buna immünoterapi diyoruz. Henüz kullanımı sınırlı ve çok pahalı ama devlet tarafından ödeniyor Türkiye'de de. Dolayısıyla özellikle kötü moleküler yapıya sahip olan, üçlü negatif ya da her iki pozitif olup tekrarlayan hastalarda bir takım immün testler yapılarak laboratuvar gen analizleriyle bu tedaviler uygulanabiliyor.
Hı hı. Bu ayrı bir program konusu. Bunun detaylarını da biz her seferinde yeni bir konu konuşuyoruz.
Bence de öyle. <laughs> Evet, evet.
Öyle yapalım.
Ama bahsettiğiniz gibi bu ay farkındalık ayı. Önce farkındalığı artıralım. Tarama programlarına katılalım. Covid konusunda önlemleri alalım ama ihmal etmeyelim.
Peki son olarak şöyle diyelim. Hangi belirtiler karşısında hiç durmayın, hemen bir uzmana koşun diyelim.
Tabii. Bir kere belirti olmadan gidin, çektirin ama belirti olarak meme derisinde çökme, memede bir asimetri, meme başında sağa sola doğru bir yamulma, deviyasyon, meme başı kanlı akıntısı, memede kitle. Yani kadınlar 20 yaşından sonra ayda bir kendinizi kontrol edin. Bazıları ben yapamam, bulursunuz. Yani kendini tanıyan, vücudunu tanıyan bir kadın, vücudunda yeni çıkan, düzensiz sınırlı, sert, ağrısı hemen hemen olmayan bir kitlede hemen aile hekimi, kadın doğum ya da cerrahi uzmanına başvurması lazım.
Ama yine de diyelim ki programın başında söylediklerimiz unutulmasın, farkında olmak önemli. Bütün bu belirtilere gerek kalmadan erken evrede yakalamak neredeyse meme kanserini %100 oranda tedavi edilebilir hale getirdi. O anlamda da çok şanslıyız aslında. Şanssızlığımızı kendi elimizde yaratmayalım. Evet, çok teşekkürler. Zaman yine çabucak geçti. Meme Sağlığı Derneği kurucusu ve Onursal Başkanı Profesör Doktor Vahit Özmen'le birlikteydik. Sağ olun hocam.
Ben de teşekkür ederim davetiniz için.
Bu arada pembe kurdelemi takmayı unuttum.
Evet, evet ben taktım çünkü 1993'ten beri <laughs> meme kanserinin sembolü olarak farkındalığın kullanılıyor.
Siz takmışsınız. Yanımda getirdim.
Dolayısıyla bu ayda genellikle bazen izliyorum. Mesela çok mutlu oldum. Biz uyarmıştık kendilerini. Beşiktaş futbol takımında oyuncular formalarının üzerinde bir pembe kurdeleyle çıktılar. Maçı izleyenler bilir. Bu beni çok mutlu etti. Umuyorum kamuoyu da bu sembolün farkındadır.
Beni affedin o zaman. İkimiz adına, ikimiz paylaşmış olalım sizinkini.
<laughs> Ben size getirebilirdim, ben de düşünemedim ama bir dahaki toplantıda gelecek yıl Ekim ayında mutlaka böyle bir takım pembe sembollerle birlikte program yaparız.
<laughs> Ben yanımda getirip unutanlardanım. <laughs> İnşallah. Yapalım. Peki. Peki, çok teşekkürler. Yine görüşeceğiz yeni konu ve konuklarla. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.